Bir Kütüphanenin Hikayesi. Yazan Sait Faik Abasıyanık. Akşam ışığına oturdum. Kitapların üzerinden bana dökülen kırmızı ışığa karşı acı acı düşündüm. Sokaktan ağır ağır geçerken beni selamlayan şu 70'lik ihtiyar, ben 45'liğin çocukluğunu, delikanlılığını nasıl hatırlıyorsa, ben de onun gibi bu şehrin çocukluğunu, gençliğini hatırlıyor ve galiba da daha gençken onun ihtiyarlığını yaşıyordum. Evet, bu şimdiki vilayet 15 yaşında bir nahiye olduğu gün ben de 16 yaşındaydım. Yani ondan biraz büyükçe. Bütün arzuma, bütün ciddiyetime rağmen bu yaramaz çocuğa ağabey dedirtemedim. Şimdi o benden daha ihtiyar görünmesine karşı bu ağabey dedirtmek ümidi büsbütün söndü. İkimiz de aynı yaşta gibiydik. O benden muhakkak ki çok evvel, çok deli, çok ateşin bir ruh taşıyordu. 15 yaşın bütün güzelliği, pejmürdeliği, karma karışıklığı ile. Onun ne cuması ne pazarı belliydi. Ben mektepten kaçarken o deresini taşırır, ben çocuklarla kavga ederken o kalabalık ve çamurlu caddelerinde yalın ayak, başı kabak, yüzü gözü zifos içinde fakat 15 yaşın güzelliğiyle gelene geçene dilini çıkarır, serazat, edepsiz, haylaz bir çocuktu. Ben artık mektepten kaçmıyor, bazı derslerden zevk alıp saatlerce çalıştığım oluyordu. Onunla meşgul olamayıp bu sevimli can arkadaşımı bir müddet unutmuştum. Bir şenlik gecesi, herhalde bir culus gecesiydi. Toplar atılmış, meşaleler yanmış, fişekler patlıyor, yaşasınlar yükseliyordu. Bütün bu patırtının içinde arkadaşıma bir sokak başında rastladım. Hayır, sokak başından beraber çıkmıştık da tam kocamanca bir meydan ortasında. Ben onun arkasından omzuna vurdum. Dönünce yüzünü gördüm.
O bu gürültünün içinde biraz şaşırmış, biraz mahcup gibiydi. Dudaklarının kenarında şeftali, erik, armut suları leke leke, kırmızı yanaklarında ben gibi çamurlar. Herkes ona bakıyor, herkes onun için kul, kurban oluyordu. O, şimdiye kadar bu derece sevildiğini tahmin edemeyen yaramaz bir çocuk gibi bozulmuş, aptallaşmış ve bu sevgiyi pek fazla yadırgamıştı. Koluna girdim. İrice vücudunu meydanın ortasında gererek beraberce yürüdük. Herkes bizi alkışlıyordu. Aralık sokağa varınca ikimize de aynı zamanda bir koşmak hevesidir geldi. Ben önde, o arkada, o önde, ben arkada su kenarına vardık ve çimenlere düştük. Ne konuştuk bilmiyorum. Aradan o kadar zaman geçti ki hem iki çocuk arasında ne konuşulur? Bir sene geçti geçmedi. O işi hovardalığa vurdu. Biraz zayıfladı fakat uçarı ince yakışıklı bir çapkın oldu. Artık su kenarında alemler mi, şık mendiller, kravatlar, pudralar, iskarpinler mi istersin? Bu sırada 20 yaşına girmişti. Bir akşam kazalık emri geldi. O buna hiç sevinmedi. Herkes şenlik yaparken o yine su başında yakın köyden kaldırdığı 15'lik bir yosmayı sarhoş etmekle meşguldü. Kıza diline kurban olam diyordu. Fakat 3 gün sonra üstüne garip bir değişiklik geldi. Edebiyata merak sarmıştı. Zamane şairleri gibi neyden, meyden, mahbuptan bahsediyordu. İşte o esnada çalgıhaneler, meyhaneler, kahvehaneler açıldı. Biraz sonra bu şair yeni bir mektebe girdiği için çeşmeler yaptırdı. Altın kurnalar koydurttu, lale, kuğu resimleri çizdi. Fiziğe merak etti. Telgrafhaneler, telefonlar yaptırdı. Fakat fiziğin elektrik bahsine yanaşmıyor, kandili ve gaz yağının yanarken çıkardığı çıtırtıyı seviyordu. O esnada kimyaya merak sarsaydı, şimdi vilayetin temizce içecek bir suyu bulunabilirdi. Fakat kimyaya aklı ermiyor, sonraları iktisattan bahsedenin yüzüne ateşin nutuklar ve zembereksiz şiirler okuyordu. Bir gün ona dedim, "A benim biricik şeker kardeşim, her şeye merak ediyorsun, hatta şairsin, heykeltıraş bile. Oldu olacak, niye bir gazete çıkarmazsın? Ters bir zamana rastlamışım. Benim ihtirasım bu kadar, vilayet olmak istemiyorum."
Bir akşam dans salonunun en şeker kızını kandırırken ona rastladım. Ondan gizli, kızı bir tarafa çekerek bir gazete ruhsatiyesi almadan öpücük vermemesini tembih ettim. Kız önce fena içerledi. Bana ne demek istiyorsunuz küçük bey dedi. Bak dedim, gazete çıkınca bir müsabaka açacağım. Güzellik müsabakası ve sen... Sözümü bitirmeden fırladı. Aman şu tangoyu kaçırmayayım dedi. Arkadaşım adam akıllı dansörmüş de. Bravo! Oyun sonunda ikisi birden yanıma geldiler. Ve erkek, yahu dedi, sen ne adamsın be? Niçin bir gazete çıkarmazsın? Senden ehliyetlisi var mı? Ne güne duruyorsun? Aman dedim. Amanı zamanı yok, derhal. Al sana 2000 lira, kâra ortağız. Benim gazeteyi çıkardığımın 4. ayında şıp dedi vilayetlik emri düştü. Kerameti bana hamlettiler. Arkadaşım bizzat geldi, teşekkür etti. Ve badema kâra ortak olmadığımızı, bütün paranın bana ait olduğunu söyledi. Ben de teşekkür ettim, ayrıldık. Bu ayrılış o ayrılış oldu. Rakipler ortaya çıktı, resimli gazeteler arttı, cinayetler, çapkınlıklar, hovardalıklar, evli kadınları ayartmalar çoğaldı. Ortalığı garip insanlar istila etti. Ben arkadaşımın bu çehrelerini görünce arkamı döndüm. Ondan uzaklaştım, başka diyarda paralarımı yedim. Bir gün yine meteliksiz, yine onun kucağına düşünce birdenbire tanıyamadı. Otur bakalım dedi. Kimsiniz? İsmimi, cismimi, nerede oturduğumu, nerede okuduğumu sordu. Nihayet sonunda, ha sen misin dedi. Kahve mi istersin, çay mı? Sigara içiyor musun? Havalarla nasılsın? Kör kadı öldü, işittin mi? Acele mektup yazar gibi baştan savma konuşuyor. Sonunda da mektup bitirir gibi ellerini sıkarım diyeceğine hakikaten elimi sıktı ve ayrıldık. Eski dost düşman olmaz derler, doğrudur. Ertesi gün bana kütüphanesi müdürlüğünü vermez mi? Kütüphanesi müdürü oldum. Sakalı uzattım. Bir gün sokakları dolaştım. Arkadaşım ne büyümüş, ne koca göbekli muhteşem bir mahluk olmuştu. Hala sakalı, bıyığı ağarmamıştı. Galiba boya sürüyordu. Bilmem ne kütüphanesi müdürü.
Kütüphane şehrin bir kenarındaydı. İki tanecik memurum, bir de daktilom vardı. Çıtır çıtır yazılar yazan bir kızcağız. İlk zamanlar beyefendi diyordu, sakalı uzatınca müdür bey demeye başladı. Ben bu tahavvülün farkına varınca bir gün bıyıkla karışık sakalı yaktım. Tıraş olmak mecburiyeti hasıl oldu. Ondan sonra da daktilo hanım bana ne beyefendi ne müdür bey dedi. Senli benli, çok oluyorsun artık sen de diyordu. Hatta tehditlere kalkıyordu. Arkadaşım kütüphaneyi ziyaret eden bir tek insandı. Bir köşede oturur okurdu. Meğer işin içinde iş varmış. Nihayet daktilo, vilayet konağı daktilolar şefi oldu. Doğrusu ben sevindim. Bana bir tane başka gönderirler diye. Fakat ertesi gün arkadaşım şu kağıdı gönderdi. Kütüphanesi müdürü beyefendiye, kütüphanenizi mütemadi teftişlerimde ferdi vahide tesadüf etmek nasip olmadı. Bu hal karşısında memleketin iktisadi buhranını nazara itibara alarak bayan ile iki memur bayın kadro harici çıkarıldıkları ve kütüphane memurluğunun zat-ı âlilerinde aynı maaşla ibka edildiği işar olunur efendim. Bense ertesi gün eski arkadaşlığa güvenerek şu mealde bir cevap gönderdimse de 2 aydır hiçbir cevap alamadım. Kütüphanemizi mütemadi teftişlerinizde ferdi vahide tesadüf etmeyişiniz hususundaki nokta-i nazarınız acizlerince de musip görülmüş ve bu suretle zevaitten olan iki memur beyin kadro harici edilmeleri fehmedilmişse de eski maruf ve kıymetli kitapların yeni harflere tahvilinde büyük hizmetleri sebkat etmekte olan hanımın açığa çıkarılmalarındaki sebep anlaşılamamış olmakla bu babta beni tenvir buyurmanız rica ve istirham olunur efendim. Şimdi akşam ışıklarına oturuyor, camdan cama sızan kızıl akislere karşı bir on bir buçukluk yakıp acı acı bir yazı makinesinin çıtırtısını anıyorum.